Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili koçlar için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Arkadaşlar videoya ne zaman denk gelirseniz niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Güneşi, yükseleni veya ay burcu koç olan arkadaşlar bakalım kartlarımızın sizler için nasıl bir mesajı var. Şımarıklık. Hiçbir şeyi israf edemezsin. İsraf etmek seni hayatın her alanında zora sokar. Bereketini ve bütünlüğünü kaybettirir. Artılarına odaklan ve olgun kararlar al. Mesaj, mesajlar sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili koçlar, Kupa Prensi ve Tılsım Kraliçesi kendini attı. Burada özellikle de Oğlak Burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili güçlü birinden alacağınız bir destek var. Ve bu beklediğiniz bir destek, beklediğiniz bir haber, beklediğiniz bir nasip. Şimdi bu nasibin elinize geçmesiyle beraber bir niyetiniz içinde harekete geçeceksiniz. Burada hem hayatınızda yeni bir başlangıç enerjisi var. Aynı zamanda bir dileğinizin, bir muradınızın da gerçekleşmesi enerjisi var. Evet, çok güzel enerjilerle başladık siz sevgili koçlar için. Şimdi Kupa Prensi tarafından Kılıç Prensi. Şimdi bu dönemde e, peş peşe güzel haberler alabilirsiniz. Yani ne zaman videoya denk geliyorsanız özellikle de on günlük süreç içerisinde beklediğiniz haberlerin gelmesi, hayatınıza yeni oluşumlar için, yeni başlangıçlar için harekete geçeceğiniz bir döneme gireceksiniz sevgili koçlar. Kartlarımız bugün kendini atıyor. Kılıç beşlisi, kılıç dokuzlusu ve kılıç altılısı. Şimdi uykularınızı kaçıran, sizi kaygılandıran, sizi endişelendiren, özellikle de beş aydan bu yana, beş haftalık süreç de olabilir ama beş aylık süreç daha baskın bir şekilde çıktı. beş aydan bu yana sizi kaygılandıran, endişelendiren, uykularınızı kaçıran bir durumla ilgili bir uzaklaşma enerjisi var. Yani bulunduğunuz ortamdan gideceksiniz. Size huzur vermeyen kişilerden uzaklaşacaksınız. Bu gelecek olan haberle beraber yeni bir başlan, iş başlangıcı için mev- mevcut işinizi bırakmak da olabilir.
Örnek veriyorum, oturduğunuz apartmanda komşunuzla anlaşamıyorsunuzdur. Üst komşu, alt komşu fark etmiyor ya da e, eşinizin ailesiyle birlikte yakın oturuyorsunuzdur veya kendi ailenizde de olabilir arkadaşlar. Yani burada aslında size huzur vermeyen, sizinle uğraşan kişi ya da kişilerden uzaklaşma enerjisi var. Bakalım uyumlanan arkadaşlar için bakın tılsım beşlisi ve değnek ası. Bazı şartlar, bazı koşullardan dolayı sabretmek zorunda kalmış olabilirsiniz. Özellikle de maddi şartlardan dolayı arkadaşlar. Ama kartlarımız diyor ki çok güzel bir olay yaşayacaksınız, bir durum gerçekleşecek ve akabinde bir giriş, bir uzaklaşma ve zorlukları geride bırakma enerjisi içerisinde olacaksınız. Şimdi beş rakamı tarotta kaos enerjisidir. Bu da maddi olarak da zorlu bir süreçten geçtiniz. Aynı zamanda maddi zorluklarla beraber bir de kişi de kişilerle de verdiğiniz bir mücadele var. Ve bu da sizi bir kılıç dokuzlusu enerjisine bırakıyor. Yani ne yapacağımı bilmiyorum, nasıl bir yol izleyeceğimi bilmiyorum, uykularım kaçıyor, uyuyamıyorum dediğiniz bir enerjiden artık kurtulma, özgürleşme enerjisi içerisine geçeceksiniz. Sevgili koçlar, kupa beşlisi ve tılsım sekizlisi ne çok beş rakamı geldi size bugün. Şimdi kendinizi artık toparlayın. Geçmişten özgürleşin. Geçmişte yaşadığınız kendinizce başarısızlıklar, sizin yaşadığınız hayal kırıklıkları neyse, duygusal ya da iş fark etmiyor arkadaşlar. Artık bunlara tutunmayın. Yolunuza bakın. Yani bu da aslında bir nevi kendiniz yüzleşme enerjisi akabinde yeni başlangıçlar için harekete geçme ve tempolu olma sürecinde olacaksınız. Bir de şunu söylemek istiyorum ki geçmişte denediniz ama istediğiniz sonucu alamadınız. İş ve kariyer, eğitimle ilgili bir durumla tekrar bir başvuru, tekrardan bir hazırlanma sürecine girebilirsiniz. Örnek veriyorum. Burada bir sınava hazırlanmışsınızdır. Sınavdan istediğiniz sonucu alamamışsınızdır. Tekrardan böyle bir başvuru akabinde bir hazırlanma süreci içerisinde olabilirsiniz. Değnek dokuzlusu ve kupa kraliçesi. Şimdi değnek dokuzlusu ve kupa kraliçesi bir kart daha, iki kart geldi. Tılsım yedilisi ve kupa ası. Özellikle de burada su grubu baskın olmakla beraber akrep, yengeç, balık etkili güçlü birinden alacağınız bir destek var. E, bu destek arkadaşlar hani maddi bir destekten ziyade kişinin sizin yanınızda olması, size destek vermesi, sizi koruması, kollaması. Bu kişinin bir de size karşı duygusal bir bağı var. Yani bu bir arkadaşınız olabilir, e, size karşı duygularını dile getiremeyen veya dile getirmiştir ama e, siz o niyetle yaklaşmamışsınızdır, o niyetle bakmamışsınızdır. Burada çünkü size karşı duyguları olan çevrenizden, özellikle de çalıştığınız yerden olabilir. Ama Duygularını dile getirip getirmeme konusunda korkuları, ön yargıları olan bir kişiden alacağınız manevi bir destek var. Bir yol gösterme, akıl almak gibi. Peki bu tam olarak ne ile ilgili? Buna da bakalım. Evet, bu bir yatırımla ilgili olabilir. Bir mal mülk paylaş, e, alım satımı ile ilgili olabilir. Evet, burada sizin çevrenizde olan, size karşı duyguları olan ama bunu daha çok dile getiremeyen bir enerji var. Bu dönemde bu kişiden bir duygusal itiraf alabilirsiniz. Bir aşk itirafı alabilirsiniz. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek siz sevgili koçlar için. İmparator, Kader Çarkı, Kupa Altılısı, Ermiş Kartı, Kılıç Dörtlüsü, Tılsım Kralı çok güzel, Değnek Dörtlüsü ve Kupa Şövalyesi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Uzun zamandır devam eden bir ilişkiniz varsa burada bir evlilik teklifi alabileceğiniz enerji var. Yani kadersel bir yola girdiğiniz, kadersel bir döngüye girdiğiniz bir süreç içerisinde olacaksınız. Gelecek olan bir evlilik teklifiyle. Bir diğer enerji ise uzun zamandır beklediğiniz resmi kurumdan bir haber varsa Eylül ayından bu yana böyle çocukluk hayaliniz olan, uzun zamandır istediğiniz, dilediğiniz bir muradınız artık gerçekleşiyor. Şans sizden yana, kadersel şansınız çok fazla arkadaşlar. Çok yani fazla destekleniyorsunuz. Şanslı bir insansınız. Sadece e, şimdi sabırsızlık enerjiniz çok yüksek. Biraz daha böyle o sabırsızlığınızı kontrol etmeniz gerekiyor. Yani her istediğiniz her an olmayabilir. Her an istediğiniz gibi hızlı bir şekilde gerçekleşmeyebilir. Burada biraz kendinizi o konuda törpülemeniz gerektiğini söylüyor. Sabırsız olmamanız gerektiğini. Çünkü ne istiyorsanız, ne muradınız varsa özellikle de resmi bir kurumdan beklediğiniz bir gelişmeyle ilgili alacağınız bir haber sizi çok ama çok mutlu edecek. Bakın parasal kapınızda çok güzel fırsatlar elde edeceksiniz. Büyük bir değişim, dönüşüm enerjisi içerisine gireceksiniz. Ve iş, kariyer, para kapınızla ilgili hayatınızda yeni bir oluşum evresi var. İmparator kartı sizi temsil ediyor. Koç burcunu temsil ediyor. Koç ise Mars gezegeni tarafından yönetilir. Mars ise arkadaşlar savaştır, mücadeledir, aksiyondur. Bekleme, harekete geç ama öncesinde analiz et. Yani az önce de söylediğim gibi sabırsız olmaktansa öncelikle büyütmek istediğin, genişletmek istediğin durum ya da durumlar neyse, istek ya da isteklerin neyse onları düşün, plan yap, analiz et, akabinde harekete geç, aksiyon al. Evet, son üç kart daha çekelim.
Aşıklar kartı, ölüm kartı ve Azize kartı. Şimdi üçü de büyük arkana kartı. Burada ölüm kartı, aşıklar kartı ve Azize kartı diyor ki videoya denk geldiğiniz andan itibaren sekiz gün içerisinde hayatınızda büyük bir seçim yapacaksınız. Bakın aşıklar kartı temelde bir seçim yapma kartıdır ve evet cevabını verir. Ölüm kartı ile beraber yapacağınız bu seçim, yapacağınız bu tercih hayatınızda bir dönemi kapatacak, yeni bir dönemi açacak. İşinizi değiştirebilirsiniz, alanınızı değiştirebilirsiniz. Eğitim gördüğünüz alandan farklı bir alana geçebilirsiniz. Bakın kader çarkı ve tılsım kralı özellikle de iş, kariyer, para ve eğitim kapınızla ilgili büyük değişimlerin, büyük dönüşümlerin yaratacağı bir seçim yapma enerjisi içerisinde olacaksınız. Ve Azize kartı diyor ki sezgilerine kulak ver, o seni yönlendirecektir. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.